Bir yem olarak hiçbir işe yaramadı. Evet, görüşürüz Kuçu. İyi yolculuklar.
Hey, bu Scooby-Doo'ydu. Scooby-Doo! Sıkı dur Scoob, seni kurtaracağız. Çabuk ol Freddy, gaza acıma. Bir para için, iki gösteri için, üç hazır olmak için ve dörtte gidiyorum. Bir köprünün üstündeyiz.
Aman tanrım, ucuz atlattık.
Yavaşlar yavaşlamaz seni o sandığın içinden kurtaracağım Scoob. Bu da ne? Sanki gece yarısı ekspresi. Evet, öyle. Umarım fren budur. Aa, pas tutmuş, fren tutmuyor.
Yardım edeyim, yardım.
Au! Dikkat et.
Daha hızlı, daha hızlı.
Zaten daha hızlı gidiyorum.
İşte geliyorlar.
O tren gerçekten çok yakında.
Kavşakta bir makas vardı. Hadi gidelim.
Başardı. Scooby, aferin sana. Çok teşekkür ederim.